Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta sekiz numaralı Satellite rakiplerinden dört boy sonra koşuya başlayabildi. Yine dört numaralı Dark Face'te çıkıştan sonra iki boy geriye düştü. Mestinaz gibi. Son bin metreye yaklaşılırken yarışın liderliğini iç kulvar avantajıyla yedi numaralı Sahra'da aldı. bir buçuk boy fark yaptı. İkincilikte dış kulvarda on bir numaralı Tumturak, düzeltiyorum, iki numaralı Alkılıç var. Bir boy kadar gerisinde dışarıda bir numaralı Batı Kasırgası, iki buçuk boy geride içeride on numaralı Bukalemun dördüncülükte. Onun iki buçuk boy gerisinde on bir numaralı Tumturaklı beşincilikte. Tumturaklı'dan bir buçuk iki boy kadar geride dokuz numaralı Wind of Love altıncılıkta. Onun iki buçuk boy gerisinde üç numaralı Bülent. Bülent'in dışına dört numaralı Dark Face geldi. iki boy geride altı numaralı Mestinaz, ondan dört boy geride sekiz numaralı Satellite sırasıyla safkanlar son sekiz yüz metreye giriyor. yedi numaralı Sahra'da bir boy farklı önde. İkincilikte dışta bir numaralı Batı Kasırgası var. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda iki numaralı Alkılıç. Alkılıç'ın sağrısında dış kulvarda on numaralı Bukalemun. Bir buçuk boy geride on bir numaralı Tumturaklı yanında. dokuz numaralı Wind of Love dışarıda da beş numaralı Let Crafts Love sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. yedi numaralı Sahra'da liderdi ancak dışına gelen on numaralı Bukalemun şimdi onu yakalayıp öne geçti. Onun içine de bir numaralı Batı Kasırgası geldi. En iç kulvarda da altı numaralı Mestinaz var. Son iki yüz metreye girildikten sonra dıştan gelen Bukalemun'u içeriden gelen Mestinaz yakaladı. altı numaralı Mestinaz şimdi önde. Ortadan tekrar Bukalemun'un atakları var. iki buçuk boy farkla altı numaralı Mestinaz lider. altı numaralı Mestinaz kazanıyor. on numaralı Bukalemun ikinci oldu. üç numaralı Bülent üçüncü. bir numaralı Batı Kasırgası dördüncü. yedi numaralı Sahra Dağ'da beşinci bitirdi yarışı. altı numaralı Mestinaz Ayhan Kurşun'la kazandı.